Ben biliyorumu peygamberde görmüyorsunuz. Şimdi bakın hep anlatırım da şimdi sırası geldi. Uhud Savaşı'na gidiliyor. Peygamber Cebrail aleyhisselam o gece rüyasında görüyor. Cebrail diyor ki savaşta yenileceksiniz. Şimdi bana böyle bir şey haşa gelse hemen ooo davul alırım. Sakın arkadaşlar, sakın. Allah'ın meleği geldi, savaşta yenileceğimizi söyledi, rüyamda gözüktü, sakın. Ne diyor peygamber? Halkı topluyor. Bütün askerlerini ve halkı, sahabeyi. Savaşalım mı diyor. Savaşalım diyorlar. Savaşıyor, yeniliyor. Biliyordum diyor. E niye söylemediniz deyince bakın Allah aşkına. Kur'an-ı Kerim'de diyor. Rüyanı anlat da ona göre yorum yap diye bir ayet yok. Halka danış da ona göre yorum yap diye bir ayet. Hani bir tek bunu anlasak biz iş bitecek. Liderlik bu demektir. Yani kendi aklına göre ya da yorum yapamazsın. Ancak Kur'an-ı Kerim'e danışarak yorum yapabilirsin. E o da bu konuda en ileri, en ileri yani akıl alır gibi değil. Hatta Mührü Şerif sırtında biliyorsunuz yüz kişi var etrafında. Aç bırakılıyor. Hazreti Hatice kaç kere sokaklardan artık toplamış kocasını doyurmak için. Kaç sene? Aç peygamber. Varaka diyor ki mührünü aç. Göster. Bütün kitaplarda senin bu mühürle geleceğin yazıyor. Yani sadece Kur'an değil. Tevrat, İncil hepsinde yazıyor. Ne diyor? Emir almamış ki. Kendi gözümle görmediğim bir şeyle halka imana davet edemem. Yorum yok arkadaşlar, yorum yok. Kendi aklını kullanmıyor. Yorum yok. İşte bu tam teslimiyet İslam'dır. Biz yorumluyoruz. Acaba öyle mi dedi, böyle mi dedi? Zaten o acaba vesvese demek. Allah korusun.